Amma ba'd. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif başladı ve işte neredeyse bir haftayı geride bıraktık. Su gibi geçip gidiyor işte. Allah Celle Celaluhu tam manasıyla istifade edebilmeye muvaffak eylesin. Tam manasıyla istifade edebilmek için de Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız, yapılan bir takım hatalar, kabahatler var. Onları konuşuyorduk. sekiz tane madde okumuştuk. Ramazan-ı Şerif'te yapılan bir takım hatalar diye. dokuzuncu maddeye gelmişiz. E ben geçen hafta gelmemiştim. Zaten ge- geçen hafta gelmemiş olmamız zaten yani özrümüz kabahatimizden büyük diyoruz ya. Yani özellikle Ramazan-ı Şerif'te sohbetleri aksatmamaya çalışacağız. Ramazan-ı Şerif'te doldurabildiğimiz kadar doldurmaya çalışacağız sevap dağarcığımızı. Sohbetleri kaçırmıyor. Ama ben iftara da, burada da iftar var kardeşim. Bak ben şimdiden hepinizi bütün Ramazan boyunca Perşembe ve Cumartesi yemeğe, iftara davet ettim buraya. Söyleyen olursa dersiniz, biz davet edildik iftara dersiniz. Bak peşin hepinizi davet ettim tek tek. O yüzden sohbet günü bir yere davetliydim, birisi gelecekti. Yok, bu mazeretler yani derviş adamın ağzından kabul edilecek mazeretler değil bunlar. Bugünler inanın ahirette anlayacağız şu Ramazan-ı Şerif'teki kazancın ne kadar büyük olduğunu. Şu an anlayamıyoruz, fark edemiyoruz. Ramazan-ı Şerif'te şu sohbet meclislerini asla terk etmeyeceğiz. Cumartesi, Perşembe mutlaka burada olacağız inşallah. Evet, Ramazan'da dedik yapılan bir takım hatalar var. sekiz tanesini konuşmuştuk. E, geçen hafta gelmedik. YouTube'a atılıyor. Bunlar Hüdaverdi Örnek Al Derneği diye. Orada Ramazan'da yapılan hatalar bir. Geçen haftaki sohbeti oradan izleyebilirsiniz. Geldik dokuzuncuya. Evet, Ramazan'da yapılan hatalardan birisi ibadetleri, istikameti Ramazan'a tahsis etmek. Ramazan bir geliyor, Allah Allah, herkes derviş oluyor. Teravihlere gidiyor, oruç, iftar veriyor, yemek yediriyor, yemek veriyor vesaire. Sadakalar, zekatlar. Ramazan bitiyor, bizim derviş oluyor devrilmiş. Müslüman oluyor, süslüman. Yani Ramazan'a has değil ki ibadetler. Bütün aylar Allah Celle Celaluhu'nun. Nasıl Ramazan-ı Şerif Allah'ımızın ayıdır, Şevval de Allah'ımızın ayıdır. Zülka'de'de, Zülhicce'de, Muharrem'de, Safer'de, Rabi'ül Evvel, Rabi'ül Ahir, Cemadiyel Evvel, Cemadiyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan hepsi Allah'ımızın ayıdır. Allah Celle Celaluhu hepsinde bizden kulluk istiyor. Hepsinde bizden günahlardan kaçınmamızı istiyor. Ha, bazı ayların bazı aylara, bazı günlerin bazı günlere Üstünlüğü vardır tabii ki, bu da inkar edilemez. Normal şartlarda hiçbir günün bir günden farkı yoktur. Ama tabii Ramazan-ı Şerif çok büyük bir aydır. Bizim için büyük kazanç kapısıdır. Ha, bu ayda kazandıklarımızı Ramazan-ı Şerif'ten sonra kaybetmemeye çalışacağız. Yine insanları yemeğe davet edelim. Ramazan'a has mıdır yani yemeğe davet etmek? Veya yemeğe gitmek veyahut da işte sadakaları arttırmak. Zekatı vermek Ramazan'a has değil ki. Yani ibadetleri Ramazan'a hasmış gibi görüyoruz. Ramazan'da biraz gaza basıyoruz. Ramazan bitti mi bayramla beraber bizim de pilimiz bitiyor. Öyle değil. Devam etmeye çalışacağız. O yüzden Allah Celle Celaluhu bizim gevşekliğimizi biliyor. Bakın üç aylar demişler değil mi? Üç aylar. Recep, Şaban, Ramazan. Bir gaza bas, birbirinden kıymetli günler. Ramazan-ı Şerif bitiyor. Şevval var, peşine yine haram aylar başlıyor bu sefer. Zülkade, Zülhicce, Muharrem ayları başlıyor. Üç tane. E peşine Muharrem ayının içerisinde değil mi? Aşure, ondan sonra Safer, Rebi'ül Evvel, Mevlid ayı. Yani Allah Celle Celaluhu kandiller, hep özel günler, güzel günler, güzel aylar, faziletli aylar serpiştirmiş. Zaten senenin yarısından çoğu faziletli aylar. Kimisi haram ay, kimisi üç aylar dediğimiz faziletli aylardır. Allah Celle Celaluhu bu aylarda böyle bizi biraz ibadete teşvik ediyor. Birimize yüz, yedi yüz, hatta ihlasımıza göre milyon sevaplar veriyor. E altı ay boyunca bu gayreti gösteren bir adam öbür altı ayda işin böyle e, sıkılığını bırakmaması gerekiyor. Demek ki ibadetler Ramazan'a has değildir. Ramazan-ı Şerif'te çalışalım, gayret edelim, zikrimizi, fikrimizi, ibadetlerimizi arttıralım, teheccüdlerimizi Ramazan-ı Şerif'ten sonra da ne yapalım? Aynı gazla devam edelim kulluğumuza. Rabbim nasip etsin.